Herkese merhabalar. Sibel'le Kolay ve Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mutfağımda tadı efsane Dubai çikolatalı magnolia tarifi hazırladım. Videoyu sonuna kadar izler ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Tarifin muhallebi kısmını hazırlayarak başlıyorum. 1 litre sütü tencereye koyup daha sonra tencereye 1 su bardağı toz şeker, 2 adet yumurta sarısı. Yumurta sarısı akını ayırırken biraz parçalandı, o yüzden sizi yanıltmasın. 2 adet yumurta sarısı kullandım. Yarım çay bardağı un, 1 çay bardağı buğday nişastası koyup tüm malzemeyi çok iyi bir şekilde çırpma teli yardımıyla karıştırdım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı 200 mililitre. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan malzeme listesini kontrol edebilirsiniz. Hepsini çok iyi bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağa alarak pişirmeye başlıyorum. Pişirme esnasında kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Kaynamaya başladıktan 4-5 dakika sonra ocaktan alacağım. Tabii bu esnada muhallebinin de kıvamı biraz koyulaşmış olacak. Muhallebi istediğim kıvama geldi. Şimdi ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra içerisine 25 gram tereyağı, bir paket vanilya ekledim. Karıştırarak tereyağının içerisinde erimesini sağlıyorum. Tereyağı eriyip iyice muhallebiye karıştıktan sonra cam bir kase içerisine aldım. Cam kase içerisine alma sebebim daha kısa sürede soğuması için. Muhallebi oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğiz. Bu esnada yüzeyi kabuk tutmasın diye muhallebinin üzerine değecek şekilde streç filmle güzelce muhallebinin üzerini kapattım. Muhallebi soğurken ben de tatlının diğer aşamalarını hazırlayacağım. Tatlının Dubai çikolatalı kısmı için 200 gram fıstık kremasını kasenin içerisine alıp üzerine 4 yemek kaşığı tahin koydum.
150 gram ben hazır kavrulmuş kadayıf kullandım. Eğer hazır bulamazsanız o zaman bir yemek kaşığı tereyağının içerisinde 150 gram doğramış olduğunuz kadayıfı kavurarak kullanabilirsiniz. Şimdi tüm malzemeyi iyice karıştırıyorum. Eğer kendiniz kavuracaksanız kavururken orta ateşte ve devamlı karıştırarak kavurmayı ihmal etmeyin. Karışım hazır olduğunda servis edeceğim kaselerin içerisine paylaştırdım. Görmüş olduğunuz ölçüde bir kaseyle servis edecekseniz 8 adet çıkıyor. Kullanacağınız kasenin büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre adet sayısı değişebilir. Birebir aynı kaseyi kullanırsanız 8 adet Dubai çikolatalı magnolia elde edeceksiniz. Kaşık kaşık paylaştırdıktan sonra hafifçe üzerine bastırarak yerleştiriyorum. Oda sıcaklığına gelen muhallebi kısmına bu sefer krema koyacağım. İçerisine bir kutu 200 mililitrelik bir kutu kremayı ekledim. Şimdi mikserle krema eşit bir şekilde muhallebiye karışana kadar mikserle karıştırmaya devam edeceğim. Muhallebinin hepsini eşit bir şekilde kaselere paylaştıracağım. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni ekleyeceğim tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Kaselere paylaştırdım. Şimdi üzerine koyacağım çikolata sosunu hazırlıyorum. 200 mililitre kremayı tencerenin içerisine alıp sadece ısıtıyorum. Isındıktan sonra içerisine 200 gram çikolata koydum. Ben çikolatanın yarısını bitter, yarısını sütlü çikolata olarak kullandım. Çikolata kremanın içerisinde eriyene kadar karıştırıyorum.
Çikolata eridi. Biraz ılınmasını bekleyeceğim. Ara sıra üzeri kabuk tutmasın diye karıştırıp oda sıcaklığına yakın bir sıcaklığa gelmesini sağlayıp daha sonra diğer malzemelerde olduğu gibi eşit bir şekilde kaselere çikolata sosunu da paylaştırdım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Dubai çikolatası tarifini hiç denemedim ama benim için en mantıklı, en lezzetli olacağını düşündüğüm şekliyle yaptım. Tadı efsane oldu. Eminim sizler de bu tatlıyı çok beğenerek yiyeceksiniz. En son aşama süslemesi kaldı. Üzerlerini süsledikten sonra buzdolabına kaldırıp en az 3-4 saat buzdolabında beklettikten sonra servis etmek gerekiyor. Bir gün kalırsa çok daha lezzetli oluyor. Ben üzerine antep fıstığıyla süsledim. Arzu ederseniz kavrulmuş kadayıf da koyabilirsiniz. Biraz antep fıstığı, biraz kavrulmuş kadayıf koyarak da Dubai çikolatalı magnolia'yı süsleyebilirsiniz. Herkesin çok beğenerek yiyeceği tadı efsane Dubai çikolatalı magnolia hazır. Sizler için içini de göstereceğim. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Ayrıca tarifi deneyenlerin yorumlarını da merakla bekliyorum. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz, beğendiğiniz ve YouTube kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıkla, sevgiyle kalın.